Bana mı o ya? Teşekkür ederim.
Şekersiz.
Sinirli misin sen bana?
Ayılmaya çalışıyorum ya. Dün çok geç yattım da.
Vay! Sen ayılmaya çalışıyorsun.
Hmm, arkadaşlarla takıldık.
Hangi arkadaşlar? Sunay'la Sani mi?
Benim başka arkadaşım olamaz değil mi?
Ne sinirleniyorsun ya? Tamam, anlamaya çalışıyorum. Ne yaptın arkadaşlarınla? Dişi mi erkek mi arkadaşların?
İnsan öncelikli arkadaşlarım, insanlar ve kadınlar. Bekarlığa vedadaydım ya.
Oo. Vedalara bayılırım. Özellikle de bekarlığa ediliyorsa.
Hı, Allah'tan tatsız bitti, tam olması gerektiği gibi.
Ne kadar tatsız olabilir? Erkek dansöz mü bulamadınız?
<laughs> Hayır şöyle, e, kızı evlenmekten vazgeçirdik. Dim, yani ben yaptım. Dedim ki ona yapma, yakma kendini.
Müstakbel gelinde ikna oldu mu?
Tabii ki. Tabii ki. Abi bir kere çok saçma değil mi? Böyle birbirini tanımadan kurumsallaşma çabası. Ha? Bu kafa çok saçma değil mi? Yani öyle ezbere tüketim toplumunun en küçük hücresi olmaya karar vermek falan çok çok saçma bence.
Gece üniversitesinde sosyoloji yüz bir dersi falan mı alıyorsun?
Hayır, ben bir ders aldım. Bir daha o dersi almıyorum.
Neymiş o ders?
Erken verilen yanlış kararlar. Hayati kararlar ama erken verilenler. Bir anda verilenler, teklif edilip vazgeçilenler.
Bildiğin kahve bu. <laughs> Ama Burcucuğum anlamıyorum seni. O yüzden istiyorsan kahveni yanına al, öyle devam edelim. Çünkü çıkmamız lazım.
Nereye?
Seni kaçırıyorum bebeğim. Fena mı?
Ya istemiyorum işte ben bir yere gitmek istemiyorum. Dışarıda böyle savunmasız oluyorum. Burada konuşalım. Burada konuşunca belki böyle canım isterse kaçar giderim. Olmadı kaçarım yani. İstemiyorum.
Ya Hande'nin ikna etmeye çalıştığı müşterilerle buluşacağız.
Ha, müşteri toplantısına mı gidiyoruz?
Evet.
Yalnız olmayacağız yani.
Yo.
Ha tamam gidelim o zaman.
Ne oldu, bir kendine geldin?
Seviyorum be müşterileri.
Ama yani yarım saat geciktiler, bu kadar olmaz.
Müşteri her zaman haklıdır. Ne güzel baş başa oturuyoruz, şikayetçi misin?
Ne öyle süzülüyorsun ya? Bir şey diyeceksen de.
Niye kendi kendini yiyorsun bilmiyorum ama ifaden çok tatlı, onu seyrediyorum.
Hayırlı olsun efendim.
Yok, <laughs> benim değil bu pasta.
Bence bir tadına bakın. Çok lezzetlidir kestaneli pastamız.
Ay istemiyorum. Alır mısınız acaba?
Burcucuğum tamam, sakin olur musun? Yani o kadar gerginsin ki benim şekerim düştü. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Serkan yüzük mü o?
İçinde yüzük unutmuşlar sanırım.
Hayır diyorum ya. Sen niye laftan anlamayan, imadan anlamayan bir adam çıktın böyle? Ha? Hayır diyorum, hayır tamam mı? Negatif enerji yollayıp duruyorum sana. Niye anlamıyorsun ama? Yok, taktın ya kafaya bir kere. Anlamayacaksın değil mi? Biz daha iki haftalık sevgiliyiz. Senin evlenmek ne ara aklına geldi? Ha? Senin evlilik hakkında bir fikrin var mı? Evlilik demek ne demek biliyor musun sen? Evlilik sorumluluk demek, süreklilik demek. Sen sırf evlenme teklifi etmek eğlenceli bir şey değil. İnsan evlenme teklifi eder mi ya? Aa, karşında genç bir kadın var, inanmak isteyebilir, etkilenebilir, kafası karışabilir. Ayrıca bu kadına daha önce evlenme teklifi edildi, sonra da terk edildi bu kadın. Sen kimsin, sen ne yapıyorsun? İnsan biraz düşünür ya.
Bu bana ait sanırım. Benimle evlenir misin?
Evet evet, seninle evlenirim. Ay. Yılın yanlış anlamasıydı, tamam mı? Gülmesen olur mu artık?
Ya sana gülmüyorum, kıza gülüyorum. Adam daha teklif etmeden evet dedi.
Komik değil bence. Bekliyormuş demek ki kız.
Ya sen evlenmek üzere olan kızları vazgeçirme programından vaz mı geçtin? Dur bakayım, en son daha dün müstakbel bir gelini yanlış bir şey yapmaktan vazgeçirmemiş miydin?
E tamam söyle o zaman. Niye aldın o yüzüğü?
Ya Servan Usta gıcıktır biraz. Öyle tanımadığı adama kesim yapmaz. O yüzden ben kendim için dedim.
Kim için aldın peki?
Sence?
Nejat Suna'ya evlenme teklif edecek. Aa!
Sakin ol. Sakın ha Suna'ya falan söyleme yoksa ben de sana evlenme teklif ederim ona göre. Adam bin kere tembih etti. Zaten henüz yeri ve zamanı da belli değil.
Ay çok sevindim. Ay ben Suna'ya söylemeden nasıl duracağım acaba?
Ya Suna'ya her söylemek istediğinde aklına benim sana evlenme teklif etme <laughs> ihtimalim gelsin. Gül geç yani.
Tamam.
Yani haklısın. Ben kim, evlenmek kim? Son derece doğru bir teşhis. Sadece uygulama şekline güldüm yani. <laughs> Yoksa gerçekten alerjim var o kuruma. Çok alerjik bir reaksiyon gösteriyorum yani. Yoksa beni soğutmak için söylediğin her şeyin altına imzamı atarım.
Anladım Serkan Bey, anladım.
Bey. Bir de ünlem mi vardı o beyin sonunda? Yanlış bir şey mi söyledim?
Yo, gayet söylemen gereken şeyi söylüyorsun. Şimdi araba kullandığını hatırlayıp önüne bakarsan çok sevinirim. Çünkü ben birilerinin bana evlenme teklifi edeceği günleri görmek istiyorum. Senin değil, üzerine alınma.
Tamam, pardon.